Ama tövbe büyük günahları bile affettiriyor sonunda.
Tövbe tabii. Tövbenin affettiremeyeceği bir şey yok. Ya doksan senelik kaşerlenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i şehadetle adam tertemiz oluyor da. Bu kırk senelik Müslüman zaten, seksen senelik. Niye bu af olmayacak ya? Gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Allah Allah. Ya şimdi adam gavur Müslüman oluyor, anadan doğmuş gibi oluyor. Hadis var. Tövbede de var bu. İyiliği var. Geçen gün siz dediniz ki e ben bir yüzme sünneti yapayım bari, başka da bir hayrım yok. Ben dedim ki belki de ne hayırlarınız var dedim. <laughs> Şimdi Allah Allah ne bileyim ben. Belki bir, bir...
Yüzme sünneti.
Sen dinledin mi o gün ya?
Yok ya yani.
Yine ha, konu oldu.
Dinledim tabii.
Yani herkes onu tartışıyor şimdi.
Ama tartışacak bir şey yok ki. Süleyman Ateş demiş ki işte efendim israftır, su, su israfıdır, zayiattır. Ne öyle bir şey var ya, çamışlar bu kadar suya giriyor da çamışlara israf olmuyor. Bana mı israf olacak canım ya? Allah Allah. Nereden bunları çıkarıyorlar ya? Ya bunlar da ben ilahi işte ben diyorum motoru fazla zorlamayın. Duman attırırsınız, yakarsınız, beyni çalış etmeyin. Bunu inanacaksın, kapatacaksın bu konuyu. Yani şimdi bunu illa bu nasıl sonsuzluk oluyor? Bunu akıl almıyor. İdraki maali, he, idraki maali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez diyor. Yani diyorum sen patates çuvalını götürüp kurumcu terazisinin üzerine koyduğun zaman da tezgaha da indirirsin aşağı. Lüzum yok bunları tartışma. İnanıyor, inanmıyorsan da inanma. Allah diyor femen şâfel yu'min femen şâfel yekfur. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Burada sana özgürlük vermiş. Ama ahirete gittin mi isteyen cennete, isteyen cehenneme demiyor tabii. <laughs> Orada inanan cennete diyor. Şimdi burada bir özgürlük var. Ben diyorum ya niye öyle diyorsun diyorlar. İnanmama özgürlüğü var niye diyorsun? Ya günah yapma özgürlüğü de var diyor. Ya niye öyle diyorsun diyor. Ya Allah vermiş diyorum ya. Femen şâfel yu'min ve men şâfel. İsteyen. Ama diyor küfredersen sonunda da cehennem var. Orada da diyor sana isteyen böyle buraya gitsin demeyeceğim. Mecbur istikamet. Cehenneme zümera diyor. Şimdi biz bunu anlatıyoruz.
<laughs> Murat kırılıyor gülmekten bu arada.
E ben de gülebilir tabii. Şimdi cennete günde yirmi dört bin nefes alıyoruz.
Üslup çok güzel.
İle içeri giren dışarı çıkanı bir sayarsan, ayrı sayarsan kırk sekiz bine gidiyor. Normal nefes alan astım mastımsa başka. Şimdi bu kadar bir nefesin e, alırken kimse yorulmuyor. Uyurken bile canım çıktı nefes almaktan diyen yok yani. <laughs> Ha şimdi e, e, fakat e, zikirde öyle değil. üç yüz Allah de diyorsun, adamın uykusu gelmeye başlıyor. Hiç uykusu gelmeyenlere tavsiye ediyorum. Ya bir cüz Kur'an okusun ya bin Allah desin kesin uyur. Şeytan hemen geliyor uyutuyor. Adam diyor uyuyamıyorum yirmi senedir. Kardeşim filmler seni uyutur mu o filmden o filme şeytan seni dolaştırıyor. E sen bir zikir yapma bak bakalım nasıl uyuyorsun. Çünkü şeytan bir bakıyor zarar fazla diyor uyanık durmasında. Bu sefer uyutuyor. İslam'da ibadet bire on, günah bire bir.
Bunu Miraç gecesinde aldı. Bire on sevapta. Günahta bire bir. Fakat diyor o bire birde de diyor tevbe ederse silerim. Silmekle kalmam. Tevbesinde sebat ederse sevaba çeviririm. Yübeddilullah seyyatim hasenat. Günahlarını da sevaba çeviririm diyor. Şimdi onun için hadiste diyor ki veylül limen galebet ahadu ala aşari. Birileri onlarına galip gelenlerin vay haline diyor. Yani bir bir yazılan günah, bire on yazılan sevap. Niye birler onları geçti? E, bir denge bile kurmaya kalksan e, bayağı bir uğraşmak lazım cehenneme girmek için yani.
Bayağı bir uğraşmak lazım.
Ben diyorum zaten cehennem çok pahalı, cennet bedava gelen yok diyorum yani. Cehennem içkisi para, kumarı para, zinası para, şusu para, busu para, namaz kaç para? Yani cehenneme girmek özel çaba ister. Cennete normal girer zaten insan. Rahat yaşasa yani. Bunda bir sorun yok. Hepsi pahalı işler, cehennem işleri. Nerede var günah bedava?
Adam damacanaya tecavüz etti.
E o tabii canım şişme şeyler varmış, işte naylonlar, maylonlar.
Şimdi yani şişme şey var, dam, su damacanası hocam, su damacanası.
Su da bayağı.
Su.
Su damacanası.
Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram.
Kimin aklına gelir hocam şeye bakacağı? Damacana.
İşte zaten işte o zaman damacanaya da bakmak haram oluyor. <laughs> Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksan aynı, kadına da baksan aynı. Yani nazar şehvetle kayıtlanmış.
Duvara da bak.
Diyorlar ki En'am suresini yastığın altına koyan uyumadan önce rüyasında sevdiğini görürmüş. Doğru mu böyle bir şey?
Kimi sevdiğini?
Ha, görürmüş rüyasında.
Şimdi o hususta bir rivayet görmedim. Yalnız o çok şeyler var ben biliyorum. Mesela ya alem men halak ve vel latiful habir. Dokuz kere okusun, ya latif ya habir çeksin, uyusun, ne isterse onu görür.
Allah Allah.
Evet efendim. Ben görüyorum mesela.
Siz ne görmek istiyorsunuz?
E ne görmek istiyorum? Başıma bir iş gelecek, şimdi teke teke çıkayım mı diye bakıyorum. İşte iyi çıkıyor, suya giriyorum, ırmağa falan geliyorum yani. <laughs> Şimdi, Allah Allah.
Yani sorup geldiniz yani.
E sorup geliyorum canım, Allah Allah. Şimdi ben peygamber olmadığımıza göre rüya cüz'ün mine nübüvve, yani rüya nübüvvetten bir cüzdür. Herkese bu rüyada ilham gelir. Yani her insanda oluyor bu.
Bazı kötü rüyalar da var ama.
Ama o dedi istihare. İstihare o dedi ya.
İstihare tabii.
İstihare o tabii. Onun başı da var, öncesi de.
Nasıl o?
Namazı var, işte duası var ama yani çeşitleri de var.
Tabii canım, yani alıp okuyup yatacak değil tabii.
Çeşitleri de var. Bazısı da var mübarek sabah olur zaten uykuya vakit kalmaz. O kadar okuduktan sonra ne göreceksin yani zaten. <laughs> Onları hiç yapamıyorum yani.
Ya Ahmet Bey var ya, bir şey söyleyeceğim. Siz buraya gelmezden evvel benim hayalimde böyle çok kötü bir adam var. Yani şöyle kötü.
Allah Allah.
Böyle sert, böyle her şey ciddi, hiç böyle yüzü gülmez falan.
Hiç beceremem öyle bir şey ya. Ben nasıl? Peki benim bu internette gezen bu kadar esprimden anlayamıyor musunuz bu adam?
Ya anlıyorum da yani diyorum ki bu internette bunlar bunlar kesilmiş parça.
Bu adam böyle olsa bu espri yapamaz.
Şimdi ben sizi tanıyınca yani siz son derece bizim gibi bir adamsınız. Gülüyorsunuz, şakalar yapıyorsunuz, gırgır yapıyorsunuz, eğlenin.
Ya tabii sizin gibi olacağım. Nasıl başka bir şeyden?
Ama insan başka türlü zannediyor.
Yok çok canım. Daha tanısanız daha anlarsınız. Daha pek bir şey anlamış değiliz. Hep ekranda buluştuk yani.